Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Zaten bizi takipte kalanlar tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Diziyle alakalı tüm yorum ve sorularınızı aşağıda bulunan butonlardan kanalımızda yazabilirsiniz. Diziyle alakalı tüm beklentilerinizi biliyorum arkadaşlar. Bu sezon final olacak arkadaşlar. Önceden söyleyeyim. Yani yeni bir dizimize ise veda edeceğiz. Sizler de Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i beğeniyorsanız zaten kanala abone olursunuz arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel görüntülerle tekrar yeniden karşınızda olacağım.